Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tanıtacağımız ürünümüz No Frost buzdolabı modellerinden 678 550 IEB ile karşınızdayız. Toplam hacim 551 litredir. Ezberleri bozan yeni Aeroflow soğutma teknolojisi rafların üzerine doğrudan üfleme yapmaz. Tazeliği dolabın tamamına yayar. 5 farklı modda kullanım sunan multimod ile buzdolabınızın dondurucu bölümünü ister soğutucu, ister dondurucu, isterseniz de kapalı olarak kullanabilirsiniz. Soğutucu bölümünü ise kapalı olarak kullanabilirsiniz. Güneşten ilham alan 3 ışık teknolojisi buzdolabınızda 24 saatlik doğal gün ışığı döngüsünü simüle ederek meyve ve sebzelerin vitamin değerlerini daha uzun süre korur. İlk günkü gibi taze kalmalarını sağlar. Kahvaltılık çekmecesi hem kısa sürede tüketilecek et ve balıklar hem de kahvaltılık malzemelerin soğuk olarak saklanması için ideal bir alandır. Kapı alt ve üstlerinde bulunan menteşe yerleri değiştirilerek kapıların kapanma yönleri sağa veya sola kapanacak şekilde ayarlanabilir. Ürünün kullanım alanına göre kapıların kullanım yönü konusunda esneklik sağlanır. Dondurucuya saklamak istediğimiz gıdaları hızlı bir şekilde dondurarak besin değerlerinin düşmesini engeller. Ürünümüzün kapısı 1 dakika süreyle açık kaldığında uyarı sesi duyulur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.